Ucu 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 ucu. C C C.
Bir dakika gelir misin?
Hiç gelesim yok ama ne yapalım? Geleyim bari.
Ama hemen geri dön. Ben seni özlerim.
Hemen geliyorum. Gelemeyin. Ucu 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 ucu. Ucu. Kıskançlığından patladın değil mi? Beni şehirden ayırmak için elinden geleni yapıyorsun. Her anımı onunla geçirmek istiyorum, anlamıyor musun?
Ay tamam uzatma. Benim hemen oyuncaklar dünyasına gitmem gerek. Senin buraya gelmek için kullandığın iksirden var öyle değil mi?
Ne yapacaksın oyuncaklar dünyasında? Berbat bir durumda orası. Sarsıntılar, gürültüler. Bana kalırsa hiç tavsiye etmem oraya gitmeni.
Kulina'yı kurtarmak için hemen bir şeyler yapmam gerek.
Ay ben seni unutmuştum. Vucu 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 vucu. <laughs> Bıdık ne yapıyorsun sen orada?
Şoker, çabuk ver şu iksiri yoksa seni çok fena yaparım.
<laughs> Bu halinle mi? Hiçbir şey yapamazsın.
Şoker şu iksiri ver bakayım hemen.
Hayır efendim, vermiyorum. Ne yapar mısın ha?
İçeri gidip Şeri'ye senin bir oyuncak olduğunu söyleyeceğim.
İstersen timsah olduğumu söyle. Hiç umurumda değil. Şeri bana deliler gibi aşık. Hiçbir gerçek bunu değiştiremez. <laughs> Sana gelince Kulina, zamanında bana çok şey yaptın. Şimdi çek cezanı.
Aa.
Ver çabuk şunu bana geri. Oyuncaklar dünyasına gidemezsin.
Nedenmiş o?
Hadi ama aşkım, çok özledim seni.
Aman ne yaparsan yap. Umurumda değil. İstersen oyuncaklar dünyasına değil Uranüs'e git. Umarım oyuncaklar ağızlarından bir şey kaçırmazlar.
Hadi Nana, hadi çabuk iç de şunu git.
Oyuncaklar dünyası yok olmak üzere. Ama ben ne yapabilirim? Çocukları bile bile bu tehlikeye atamam. Çocuklar hepiniz iyisiniz değil mi?
Evet iyiyiz. Bizi düşünmene çok şaşırdım.
Hı?
Oyuncaklar dünyası ve biz senin umurunda bile değiliz.
Hadi ama yapmayın. İki küçük çocuğun hayatı söz konusu. Benden böyle bir şey yapmamı nasıl beklersiniz?
Sulina nerede?
Gitti.
Hı?
Son bir umut belki bir şeyler yapabilirim diye gitti. Gittiği yeri bize söylemedi.
Aa, Bilgin çok bilmiş. Bana yardım edebilir misin? Kulina'yı yeniden eski haline getirmem gerekiyor.
Elimden geleni yaparım Nana.
Hı?
Hadi.
Tamam.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Her şeyi berbat edecektin.
Ne yapayım, yalan söylemeye alışık değilim ben.
Sulina'nın hazırladığı bir iksir olduğu için bunlardan hangisinin Kulina'ya iyi geleceğini bilmiyorum. Hepsini dene, olur mu?
Tamam. Çok teşekkür ederim. Bilgin çok bilmiş.
Nana.
Efendim?
Yok bir şey.
Söylemek istediğin bir şey mi var? Oyuncaklar da bir tuhaf.
Yok bir şey. Sadece umarım başımıza gelen bu felaketten bir an önce kurtuluruz.
Yoksa sen de çocukların buraya gelmesine izin vermediğim için bana kırgın mısın?
Aa, hayır. Uzun zaman insanların arasında yaşadığın için seni anlıyorum.
Kulina ile birlikte elimizden geleni yapacağız. Söz veriyorum. Bilgin'le elimizden geleni yaptık. Ama bunların işe yarayıp yaramayacağını bilmiyoruz. Sırayla deneyeceğiz artık.
Ay ne fark eder şu saatten sonra? Hadi başla birinden.
Hı hı. Bu, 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 bunu.
Bu işe yaramadı. Yaşasın. İşe yaradı. Eski halime dönüyorum sonunda. Nana, neler oluyor bana böyle?
Bu çok tuhaf Kulina.
Olamaz. Şimdi de ağaç kadın oldum. Ay delireceğim. Ne biçim iksirmiş bu?
Bilgin şaşırmış olmalı.
Nana, Nana çabuk bir şeyler yap.
Sakin ol. Hemen diğer iksirleri de deneyeceğim.
Hadi Nana bir şeyler yap. Böyle ağaç olarak kalmaktansa eski halime razıyım.
Tamam Kulina. İstersen bunu da deneyelim. Ama çok korkuyorum. Ya daha kötü bir şeye dönüşürsen?
Ne yapalım? Böyle mi kalacağım? Denemek zorundayız.
Doğru.
Ay ay başım şişti şu şarkılardan. İkisini de kapı dışarı edeceğim, o olacak. Ha! Aman Allah'ım! Bu da ne böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Kulina Hanım ne oldu size böyle?
Ay bak bu sus yani. Zaten canım sıkkın.
Sustum sustum. Zaten bu halde sana laf mı söylenir?
Hı hı.
Hadi Nana dök şunu. Bu iğrenç durumdan kurtulmalıyım. Kaplumbağa olmaya bile razıyım. Çabuk. Yeter ki eski güzelliğim yerine gelsin.
Heh, bu sefer olacak galiba. Ha!
Aa!
Olamaz. Bunu demek istememiştim. Dilek gerçekleştirme iksiri olduğunu nereden bilebilirdim? Nana çabuk çabuk bir şeyler yap. Ay çıldıracağım şimdi.
Daha neler göreceğiz bakalım.
Hadi Nana hadi yardım et.
Bu son iksir Kulina. İşe yaramak zorunda. Sakın bir dilekte bulunma.
Tamam tamam. Hadi.
Ah.
Ay.
Aa!
Sanırım bu kez işe yaradı.
Kulina!
Ay. Eskisi kadar güzelim değil mi? Ha?
Evet çok güzelsin. Hadi artık aşağı inebiliriz.
Hadi hadi.
Hadi, hadi.
Ne oldu?
Bir an tuhaf bir şey oldu gibi geldi ama iyiyim şimdi.
Hadi.
İyi, iyi.